Abi biz bunu Üsküdar'a veterinere götürelim.
Ne, nasıl götüreceğim?
Kutuyla. Eyvallah. Allah razı olsun. Bak. İnşallah yaşar. Getirdik, dur bakalım o. Zabıta arkadaş yardım etti. Yoksa bir on on beş dakika uzayacaktı işimiz. Üsküdar. Merhaba, kolay gelsin. Vallahi biz arkadaşla elimizden geleni yaptık. Veterinere kadar getirdik, yetiştirdik. Vücudu sıcaktı elimdeyken ama yetiştirene kadar vücudu soğumuş. Onu da veteriner hekimi söyledi, yapacak bir şey yok.